Ya yağmur gibi kısmet yapsın kızım belly dance. Bu da olmaz dedikleri her şeyi yaptım, yerindeyim. İçim katil gibi, yeah, ama dıştan baby face. Bir tek aileme borçluyum, bir tek onlara so many thanks. Ya yağmur gibi kısmet yapsın kızım belly.
Baloncukları say.
Herkese Allah. <laughs> Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğa. Bugün bir süredir bence beklenen bir parçayı reaksiyonluyoruz tekrardan. Bellydance, Motive ve Pango. Aslında reaksiyon videosu yapmayı planlamıyordum ama bunu böyle yapmak istedim çünkü çok eminim ki böyle oynak bir parça ve seveceğim. O yüzden de dedim ki neden bu parçayı çekmiyorum? Çünkü normalde vlog yayınlamıştım. Odada sinek var, çıkartamadım ya, özür dilerim. Eğer kameranın önünden böyle bir şey geçerse bilin ki mesela şu an evet, sineği yakalamaya çalıştım ama beceremedim. O yüzden büyük ihtimal şurası falan oynadı şu an görüntüde ama önemli değil. Çünkü normalde vloglarımı yayınlıyorum. Fark ettiyseniz. Opera vlogu yüklemiştim ama 300 kişi falan izledi. <laughs> Sultanım beni yayınlamazsam biraz daha döveceği bir Frida Kahlo sergi videomuz var. Onu yayınlayacağım. Sonra orkestrada konser yaptığımız, böyle yılın başında yaptığımız bir konserin bir vlogu var. Onu yapmam lazım. Ondan sonra iş yerine çektiğim görüntülerimin olduğu bir video var ama her neyse. Bugün reaksiyon videosu çekiyoruz. Dilim dönüyor, bir dakika. Belly Dance. Okey, evet, bunu yapıyoruz. Eğer beni takip ediyorsanız bu ikilinin konserlerine gitmeyi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Çünkü bence farklı bir enerji yakalıyorlar. Kendi enerjilerini yakalıyorlar ve bunu çok güzel lanse ediyorlar. En büyük örneği Halko Mac'te gerçekten. Yani ikisi gelene kadar çok cansızdı. Ondan sonra hatta Halko çıkıp işte bence öndekiler kalksın ayağa falan duyurusu yap. Durmuyorsunuz yani. O şarkıları bilmeseniz bile bir şekilde eşlik ediyorsunuz ya da söylüyorsunuz, sallanıyorsunuz, dans ediyorsunuz. Bir şekilde orada oluyorsunuz yani. Yazınki konserler bence daha böyle eğlenceli olacak gibi hissediyorum. Tatlı parçalar, böyle single'lar yayınlanır gibi geliyor. Şimdi hiç beklemeden bu parçaya geçelim istiyorum. Parça yayınlanalı daha 20 saat olmuş ve 103 bin görüntülenmeye ulaşmış YouTube üzerinden. Şimdi farklı olarak bu parçanın prodüksiyonunda Motive ve Pango'yu birlikte görüyoruz. Geçtiğimiz günlerde mesela Motive bir anda bir tane Palmiyeler Dans Ederken diye bir şarkı çıkartmıştı. Onun prodüksiyonunu tamamıyla kendi yaptığını söylemişti. Ve böyle bir şey de deniyor. Bence insanın kendini olduğu yerde tutmayıp sürekli bir şeyler denemesi ve bunların üzerine gitmesi güzel bir şey. Ama bu parçanın neresinde olduğunu nasıl hissederiz, çok belli eder mi kendini bilmem. Çünkü Pango zaten aşina olduğumuz bir prodüktör olduğu için onun yaptığı esintileri yakalamak bizim için daha kolay oluyor. Bakalım, heyecanlıyım. Uf, yaz geldi, çok mutluyum. Kulaklığımı takıyorum tabii ki de. Simli kız kulaklığı olmazsa olmaz. Şu sinek var ya, çok sinirim bozdu ya ama yapacak hiçbir şeyim yok şu an. Çıkmıyor çünkü. Okey, Belly Dance başlatıyorum.
Geleceğim bile bir tarot falana bakıyor. Yavaş ve ağır ama bu kanımda yürür. Yalanmış aşk yine de şehirde barınır. Ayakta kal ve biraz hatırla dünü. Kapar kapağını, o yüzden önüme bakıyorum. Ayakta kal ve biraz hatırla dünü. Ayakta kal ve biraz hatırla dünü. Sınıfımda ve kömür gibiyim. Siyah takımı çekince al demir gibiyim. Yol bir yer işte, ben ne bileyim ama ben yollarla bile mesafeliyim. Ressam gibiyim, bir ressam gibiyim. Çiziyorum ve Dali gibi ah sahnedeyim. Senelerdir patlatırız champagne ama bugün bir şeyi kutlamanın vakti değil. Ya yağmur gibi kısmet yapsın kızım belly dance. Bu da olmaz dedikleri her şeyi yaptım, yerimdeyim. İçim katil gibi yeah ama dıştan baby face. Bir tek aileme borçluyum, bir tek onlara so many thanks. Ya yağmur gibi kısmet yapsın kızım belly Bu da olmaz dedikleri her şeyi yaptım, yerimdeyim.
Belly dance.
İçim katil gibi yeah ama dıştan baby Bir tek aileme borçluyum, bir tek onlara so many thanks.
Baby face.
Tek dilek better days. Yok biri ölüme gittim. Biraz da kendimi dinleyeyim. Bazı cevapları bilmeyeyim. Tek dilek better days. Zaten çok önceden bilmeyeyim. Söylemiştim be ben ciddiyim. Hedefe doğru ve ciddiyim. Ya yağmur gibi kısmet yapsın kızım belly dance. Bu da olmaz dedikleri her şeyi yaptım, yerimdeyim. İçim katil gibi yeah ama dıştan baby face. Bir tek aileme borçluyum, bir tek onlara so many thanks. Ya yağmur gibi kısmet yapsın kızım belly Bu da olmaz dedikleri her şeyi yaptım, yerimdeyim.
Belly dance.
İçim katil gibi yeah ama dıştan baby Bir tek aileme borçluyum, bir tek onlara so many thanks.
Baby face.
Şunu söyleyeceğim. Bence TikTok'ta böyle dinlediğimiz ve beklediğimizin biraz daha dışarısında bir şeyler katılmış. Çünkü kesit duyduğumuzda mesela bir parçadan bir yer duyduğumuzda parçanın bütünlüğü hakkında tahmin yürütüyoruz. Ve benim en sevdiğim şey reaksiyonlarken gerçekten şaşırabilmek. Mesela ikinci verse bence çok güzeldi ve o aşırı sert basslar, o pangoluk orada var yani, onu hissedebiliyorsunuz. Ayrıca darbuka sample'ları vardı içerisinde. Ve bir şey sormak istiyorum. Bunun yanıtını alabileceğimi düşünüyorum ama şarkının başındaki Kısım çok tanıdık. Şimdi onu araştırıyoruz. <laughs> Evet, şarkının başındaki şey Like an Angel'daki sound'a çok benziyor. Bunu hatırlamaya çalışıyordum. Şey gibi. Feels like a Power Rangers. Like a kara kaldım. Aşırı benziyor. Belki de ondan almışlardır, bilmiyorum. Arkadaki vokaller çok tatlı geliyordu. Yani her şey o kadar güzel bütünleşiyor ki bazen dinlediğiniz parçalarda böyle kapılıp gidiyorsunuz. Tam konserde benim böyle telefona bakmadığım ve sadece eğlenmeye gittiğim konser şarkısı benim için bu. Böyle şeyleri dinlemeyi seviyorum çünkü biraz daha aslında deneysel ilerleniyor bence. Hep yaptıkları tarz gibi ama biraz da değil. Onun dışında kalıyorlar. Ama esintileri de var çünkü aşırı sert, baslı böyle drumlar geliyor aralara. Vuruşları hissediyorsunuz. Ama mesela darbuka sound da var PVG'de olduğu gibi. Ya da son dönemlerde yaptıklarındaki mesela Karanlıkta da böyle başlangıçta hatta çok patlayan dun dun o girişteki sesler vardı. Bunları da duyuyorsunuz. Şimdi size beğendiğim kısmı söyleyeceğim. Mesela şu kısmı benim dinlerken de altyapı olarak da söz olarak da çok hoşuma gitti. Take the Lake Better Days, yok bir ölümle gittiğim, biraz da kendimi dinleyeyim, bazı cevapları bilmeyeyim, zaten çok önceden mimliyim, söylemiştim ve kitliyim, hedefe doğru ve ciddiyim. Mesela bu o sound'un bir anda değişmesi, ondan sonra oradaki böyle o basık hava, o basık ses. Yani bu aslında verilmek istenen bütün oluşturulduğunda, eklendiğinde yani böyle şeyler onu daha iyi hissetmenizi sağlıyor. Daha böyle homojenleşiyor bir şeyler. Ne kadar bak hep aynı tepkiyi veriyorum kendime ama çok kullanıyorum bazı kelimeleri kendimi anlatabilmek için. Yani genel olarak aslında güzel bir parça. Bence yaz parçası ama mesela ne kadar darbuka ritimleri ya da ne kadar böyle kıvrak bir ritim olsa da bazı sözler de bir o kadar mesela ciddi. Bunu güzel koruyorlar ikisi. Ben ikisinin bunu gerçekten güzel bir şekilde karşıya aktarabildiklerini düşünüyorum. Yani bu hit olacak bir parça. Zaten 24 saat olmadan 103 bin dinlenmiş. Büyük ihtimal böyle bir 2-3 milyonu bulur bir hafta içerisinde rahat bir şekilde. Ki bence her yerde de duyulabilecek bir parça. Artık sezon açılıyor, yaz geldi. Yani tam bir mevsim parçası. Tam böyle yazın hit olacak parçası. İşte Mayıs'ın sonunda sunulmuş gibi olmuş yani. Keyifliydi. Ben sevdim bu parçayı. Daha fazla diyebilecek bir şeyim yok. Hoşuma gitti. Dediğim gibi ikinci verse çok hoşuma gitti benim daha çok. Birinci verse de güzeldi ama beni böyle tutan ve içine çeken kısım ikinci part oldu. Diyeceklerim bu kadar. Düşüncelerim bu şekilde. Ben gayet sevdim. Rahatsız eden bir şey yoktu parçada. En güzel yanı benim için oydu. Yani bence daha çok dinledikçe sarabilecek bir parça. Eğlenceli bu makyaj yaparken ve hazırlandıktan sonra kızların dinleyeceği o parça bu parçadır. Çünkü ben gerçekten arkadaşlar inanmayacaksınız belki ama ne kadar burada Türkçe rap reaksiyon yapıyor olsam da ben artık Türkçe rap dinleyebilecek güzel bir şey arıyorum ve yok. Gerçekten yok. Ve dinlediğim şeyler de beni artık sarmıyor. Mesela evet bunu dinleyeceğim ama böyle açıp kafayı yiyene kadar dinleyebileceğim bir parça olmayacak. Mesela favori parçamdan biri Baloncukları Say.
<laughs> O parçayı çok seviyorum. Hatta mikrofon denerken de onu söylüyordum. Böyle şeyler arıyorum işte, anladınız mı? Hani tutunacak ve dinlemekten hiçbir zaman bıkmayacağım, keyif alabileceğim bir şeyler istiyorum dinlemek. Güzel bir parça, keyifli olur. Yazı bununla kapatır deviririz. Albüm gelir, bir single gelir, başka bir şey gelir. Üstüne üstüne eklenir, devam eder yani. Düşüncelerim bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Umarım bu parçayı beğenmişsinizdir. Bu videoyu da beğenmişsinizdir. Lütfen aşağıda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ve videoyu beğenirseniz de mutlu olurum. Diyeceklerim bu kadar. Bu sineği var ya vuracağım arkadaşlar, yemin ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
Onlara so many thanks.